Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim Xbox konsolum var ve maalesef ikinci kolu yoktu. Ve bu yüzden ben de ikinci kolu aldım. Ama tabii ki orijinalde değil, çakmasını aldım. Ama beni gayet şaşırttı. Orijinalinden kat kat daha güzel diyemem ama güzel. Yani orijinalinden güzel. Ve daha çok özellik var. Ama beni hayal kırıklığına uğrattığı yerler de var. Beni daha çok sevindiren de var. Hatta şaşırtan da var. Konsolumuz bu. HyperX yapmış ve Xbox için yapmış. Burada özellikleri var. İngilizce yabancı dil olduğu için şey yapamayacağım. Tüm dil var. Japonca bir Çince bile var. Ama Türkçe yok. Bu yüzden okuyamıyorum ama çakma olmasına rağmen titreme var. Titreme şey özelliği var. Sonra kulaklık, hassasiyet falan filan işte. Açıyorum. Böyle. Bir kutu. Önceden açtım, şu şurası biraz yırtık. Ben kendim gene şey yaptım. Neyse hemen açalım. Böyle bir açıyoruz. Evet. Böyle ters tutuyorum, pardon. Açıyorum. Ama dur, içinde garanti belgesi falan hiçbir şey yok. Şimdi bir şey yazıyor. Neyse okuyamıyorum. Evet, kablomuz. Evet. Onu söylemeyi unuttum. Beni hayal kırıklığına uğratan kablolu. İşte DualShock'umuz. Yani DualShock derken Xbox kolumuz yani. Çakma HyperX'in yaptığı Xbox. Neyse buna sonradan geçeceğim. Bu ne? İşte nasıl oldu? Garanti belgesi. Özellikleri falan filan işte garanti belgesi falan. Bunları hemen kenara koyuyorum. Koyuyorum ve başlıyorum. İlk önce kablodan başlayacağım. Kablo dediğim gibi. Açtım bakalım. Dediğim gibi biraz dağınık çünkü önceden açıp oynamıştım. Bayağı bir uzun yani. Bir dakika dur. Burada Xbox var, tam arkaya şey yaptım şöyle. O zaman buraya takacağım.
Bakalım ne kadar uzun. Yani 3 metre var. 3 metre var. Tamam, güzel. Ama ben eskiden oynadığım için söylüyorum. Kablo pek rahatsız etmiyor. Buradan yatıp oynayabiliyorum. Ama kablo olduğu için Xbox'ın arkasına takınca biraz rahatsız, biraz şey oluyor ama olsun. Ve kolumuza geldik. Kolumuzu açıyorum. İşte kolumuz. Böyle. Tetik hissiyatı var. Normal şey. Altında tetik hissiyatı var bunun. Şu an tetik hissiyatında. Şu an tetik hissiyatında değil. Altta artı ekstra 3 tane tuş var. Şimdi orijinali burada tuş var. Buraya. Aa, ışıklı değilmiş bu. Işıklı sanıyordum ilk aldığımda, açtığımda ama ışıklı değilmiş. Tuşları falan güzel. Bu detayı sevdim ben. Şu içinde. Bu da şu şeylerin içinde kırmızı yer var. Yani orijinalinden iyi diyebilirim. HyperX yapmış. Orijinaliyle şey yapıyorum. Orijinali yani iyi mi iyi. Ama bu kablosuz. Bunda tetik hissiyatı diye bir şey yok. Bakın deniyorum hemen bir şey var. Bakalım. Yani ikisinin de şeyi iyi performansı. Aa, burada Xbox'ın bildiğiniz gibi şurada fazladan tuşlar var. Çift basmak için. Bunda ise onda öyle bir şey yok. Çünkü lazım değil zaten. Kolayca basılabiliyor. Xbox gibi sesli, sadece tuşları bir tık daha sessiz. Bak şu an A sesine bakın. Sert, sert basmıyorum. Bir de şununkine bakın. Yani bir tık daha sessiz diyebilirim. Orijinali biraz daha ağır. Orijinalinde bağlama şeyi var. Yani Bluetooth'lu bağlanma. Ya Bluetooth'lu değil işte, bağlanıyor. Bunda öyle bir şey yok. Hatta artık burada bir şey vardı. Ne gereksiz bir şey var. Bunda öyle bir şey yok çünkü kablolu. Yani güzel mi? Güzel. Gerçek orijinal Xbox kolunda olmayan şeyler. Bir şunun içine kırmızı şey yok orijinalinde ama burada var kırmızı. Tetik hissiyatı var.
Tetik hissiyatı yok. Ama silah sıkarken ya da araba sürerken falan şuradan gelen titreşim buraya vuruyor. Ama gene pek şey değil. Bunlar demek. Ama bunda şöyle bir şey var. Tetik hissiyatını aldığınızda sadece Beautiful oynuyorum. Orada nedense sadece tüfeklerde tetik hissiyatı yarıyor. Diğerlerinde yaramıyor. Çünkü tetik hissiyatı şöyle, şu an tetik hissiyatında. Sıkarken tam buraya geliyor. Ve temassızlık oraya kadar. Yani temassızlık oraya kadar. Ve bu yüzden de oraya basınca otomatikman şey oluyor, sıkıyor. Yani tetik hissiyatı sadece tüfekli şeyde işe yarıyor. Başka oyunlarda yaşıyor mu bilmiyorum. Yarıyor mu bilmiyorum. Ama güzel mi? Güzel. Tek hayal kırıklığına uğradım. Bu iki şey bir sadece Beautiful'da sadece pompalı tüfekte işe yaraması. Bir de kablolu olması. Normal kablosuz araştırdık ama maalesef bulduk da maalesef onlar bilgisayar için. Bir de telefon böyle çıkıyor. Şimdi deneyeceğim. Ama dur. Denemeden önce şey yapalım. Kaç tuş var? Bunda 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 23 tuş var. Bunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 23, 19. Ama galiba bunu yanlış saydım çünkü en son saydığımda 21'di ama olsun. Fazla mı fazla. Şimdi denemeye aç şeyine de geçelim. Şurada tuşları ayarlamam lazım. Hiç ayarlamak istemiyorum. Çünkü gerek yok. Bir de senin tetik hissiyatına basarken yanlışlıkla şuraya basıyorum ve bu beni rahatsız ediyor. Şimdi deniyorum. Karanlık oldu ekranın. Şey gitti. Neyse ben bunu takıp bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Xbox kolunu, yeni aldığım Xbox kolunu deniyorum. Açalım. Şu an gayet çalışıyor Beautiful'larda. Açalım. Tetik hissiyatında. Ve oy başlıyor.
Yeni bölüm tetik hissiyatını aldım. Şu an tetik hissiyatında. Şurada değil. Şöyle tetik hissiyatında değil. Bura tetik hissiyatında. Yani tetik yani.
Previously on Hardline.
Ben en son kaçıyordum burada.
Yes, I cleared the decks of a few bad apples, but I had a lot of help. Now, I've been a police officer my entire adult life. And as much as it pains me to admit it, I've come to realize that the greed and especially drug dangerously empty. With your investment, together we can forge a radiant future of law.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bu video, yani bu şey uzun sürebilir.
Our captain's been busy.
Bitince ben yine video kaydı alacağım. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra işte oyun açıldı. Bir dakika. Oyun açıldı. Şimdi geçiyorum. Konsolumuz dediğim gibi tetik hissiyatlı. Ben bu Beautiful'ı bir kere bitirdim. Gayet güzel bir oyun. Eski ve güzel. Gayet şeyler de güzel. Susturucuyu da yeni yaptım. Arabamız bu. Silah. Bu ne yapayım ya? Biraz oynayıp videoyu kapatacağım.
Who brings a car dealership all the way out here? Someone who doesn't give a shit about selling cars.
Şey yaptığımız gibi. Tetik hissiyatı dediğim gibi şey değil. Tetik hissiyatı dediğim gibi şey değil.
Don't
Öyle mükemmel değil. Ama olsun. Tarıyorum şu an. Ne bu?
There's like 20 computers in here. If it's online, it's not the one we're looking for.
Burada bir şey var. Çöp kovası değildir inşallah.
Mendoza. What's on the desk?
Bu ne? Ha, buldum. Buldum. Tamam. Neymiş bu? Bana bunu.
That's a nice gift. Nah, it's really not that.
Aa, yeni silah eklendi. Cephane yeni silah eklendi. Dur bakayım. Silah eklendi, silah eklendi. La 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 la. Yukarıda bir yerde. Bu mu? Yok. Bu AKM. Silah. Aa, bu açılmış. Atma beni. Nerede? Uzi açılmamış.
Uzi de yemin ediyorum Uzi ya. Galiba o silah bu silah. Bunu alıyorum. Tek atıyor çünkü. Silah. Dedim sadece tüfeklilerde bak. Şu an basıyorum. Bakın şu an normal basıyorum sıkmıyor, sert basınca oluyor. Sadece böyle silahlarda, tüfeklerde oluyor. Taramalarda ve tabancalarda olmuyor fakat. Öyle bir sorun var. Ben ne yapacağım? Dalmıyorlar mı bize abi? İkinci kez yapıyorum. Masanın üstüne çıksam. Bunu. Aa, dolap. Bizim cephane dolabımız. Aha. Buldum.
Hey, over by the computer.
Bu gelecek.
Is that a letter?
Kasayı aç değil.
It's this one.
USB.
All right, Kai.
Tamam, bunu yapıyorlar.
This better work. Well, shit.
Sen neredesin lan?
Must have tripped the silent alarm. Yeah.
Adam niye bekliyor mu?
They're coming in.
Anan.
Keep looking.
Ara adam geldi. Yemin ediyorum adam geldi.
I'm gonna check it out.
Bende susturucu var, ben bunları teklerim abi. Anam 4 kişiler.
Hey, you look over there? Hey, check over there.
Kimse yok. Var aslında. Şurada iki kişi var galiba.
Look around.
Yeter lan. Aman ben dalıyorum abi, yeter ya.
Stop by the office.
Hayırdır lan sana, bu tekliyor arkadaş. Hayırdır lan. Tekliyor.
Let's go.
Yettin lan beni. Yettin lan. Yettin. İçeriden ayarıyor.
Tyson, we're about to get a second helping.
Kapıyı kapatsın da zor açsınlar.
So, you enjoying your first day as a free man? Between prison and this?
Silah. Ana. Adam geldi. İki adam daha geldi buna. Yeter lan. Yeter lan, yeter lan, yeter. Son geldi.
Yettim lan. Bana geldi. Yettim lan. Ya yeter ama öl ya. Öl am. Öl lan. Yok ya.
Go! Move!
Ya anan. Şu son anda kurtuldum.
We're still alive. Nice work, Mendoza. Yeah, you learn a couple useful things as a cop. Speaking of which, your old pals are on their way. Shit. Simple, she said. In and out, she said. Heads up. Nick! That thing's gonna be done!
Anam. Tarıyor tarıyor çocuğu tarıyor.
That thing's gonna be done! Grab the drive! Heads up. Nick! This place is fucked!
Sen ne koyalım ya?
We gotta go now!
Bu ne hiçbir şey yaramıyor. Kayıtta. Abi adam taramalıyla girdi, sen hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Hey, Nick!
Silah şeyi koruyor bizi yemin ediyorum.
Nick!
Duvarlar da bak ya.
There he is!
Ölümsüz oldum. Ben de yaramaz yemin ediyorum. Aa! Yeter be. Yeter lan be. Tara. Bende de bu.
Mendoza, watch it!
Tarama. Taramalıyı nasıl geberteceğiz?
Ah, shit! Get out of there!
Tarıyor.
Nick!
Benim
Watch it, man!
hepsini çok
He's that way! I got him! Nick, fuck! Look out! Nick, move!
Aha geberttim. Geberttim. Siktim seni şimdi. Geberttim mi? Arkadaşlar şimdi söyleyeyim bak. Kablo gayet hiç rahatsız etmiyor. Hatta buraya kadar geldi. Gayet güzeldi. Gayet güzeldi yani. İyi mi? İyi. Yani kötü yani kablosu peki yani kablo iyi. Hatta ben burada yatarak bile oynarım. Aynı şey gibi ama ta başka odadan yönlendiremem. Zaten o öyle de olmaz. Oda içinde gezerim bunlar. BBB banyosunda oynarım. Çünkü kablo giriyor. İyi o zaman. İyi miydi? İyiydi. Bence 3000 lira vereceğinize 1290 liraya bunu almanızı tercih ederim. Çünkü 3000 lira falan şu orijinal kol. Ve net etik hissiyatı var. Sadece orijinal diye. Ve sadece 1200 lira. Diyeceğim bir şey yok. Görüşürüz.